25. guild
Boş ver, boş ver. Kalsın sen de Mustafa. Dursun sen de. Lazım olan olursa basarız. Bende de duruyor. Ben de basmadım.
Bir defansa basın.
Abi şu an içerideki vs çok enteresan ya. Bu ne? Adamda Minato Naruto kaldı. Bende Minato Sasuke var. İkimizin de canı sürekli doluyor.
<laughs> Kolay gelsin. Ulti çek ulti.
Aa, yarın altın ulti kurbağası geliyormuş.
Oh, Ecem'in de eline sağlık. Devam ki bugün bu ultiler çok iyi. 5'te 3 görmedim daha.
Abi yayın bildirimi geldi ama ya. Olmaz ki.
Ya yapacak bir şey yok. Arkada müzik açınca Spotify olunca akıyor.
Ulan zamanım bitecek ya. Allah belanı versin.
Yayın patlıyor neyse.
Naruto'na başlayayım ya.
Ya abi yayın bildirimi geldi ya.
Ama
Allah kahretsin.
Ya bırak bahaneni senin.
Ezik herif öldün mü lan?
Abi yayın bildirimine tıkladım ya.
Allah'ın eziği.
Ya Emre.
Bahane bulma lan.
Bu nasıl bir bahane ya? Bu nasıl bir bahane?
Abi cidden.
Ben hayatımda böyle bir bahane görmedim.
Yani diyor ki ben ölmeyecektim ama Ali abinin canlı yayını yüzünden öldüm.
Ali abi öldürdü beni.
Hayır bir de bir yayını da 3 kez atıyor. Ayıp değil mi abi ya?
Oğlum ben atmıyorum, onu kendi yapıyor ya.
Onurunla gururunla yenildim
Bir kafayı yedi YouTube bugün.
Abi abonelikten çıktım.
<laughs> Çık lan.
<laughs> Ya hayır bir sindiket kesecektik kursağımızda kaldı ya.
Bizim adamlar akıyor akıyor. 5'te 4'ten aşağı yok.
Flüt mülüt basayım ya.
İyi, güzel güzel.
Bir şey istiyorsunuz mu?
Yok yok.
Basmana gerek yok şu an, zaten full ya.
Devam ediyorum.
Yusuf bir 5'te 5 düzenli orada. Aslanım benim be. Oo, biz bu 5'te 5'lerle var ya 5. sıraya çıkarız.
Emre, aman Emre diyorum Berke, bazı arkadaşlar sana sallayıp yenilmiş.
Vallahi.
Ya bir şey demiyorum artık ben onlara ya. Çok.
Abi ben anlayamıyorum.
Abi ben hayatımda böyle bir bahane görmedim ya. Ali abi YouTube.
Abi ne görmedin abi cidden ona tıkladım.
Adam Ali abinin bildirimine tıkladım diyor.
Ayıp değil mi?
Sen ekranın yukarından mı oynuyorsun lan
Abo Murat.
Allah cezanı bu ne
oyunu?
Muhammed.
lan?
Muhammed.
Murat sen ne yaptın bunu?
Nah çekin nah nah.
<laughs>
Ben 5'te 5'lerin herkese
Ne oldu lan?
Nah çek nah.
Pikachu atıyorum.
Ne yapacaksın abi? Aa, anladık yok.
5v5 ve 5'te 4'lere Pikachu atıyorum.
Murat'ın parmakları havada.
Berke'ye bir şey daha atacağım.
Ya bana atın istediğinizi ya.
Aa öyle mi?
Bir şey daha attım Berke'ye.
Yusuf abi attın abi.
Bakalım ne
Bak yukarıda sözünü söylemiş değil mi Berke?
Aynen öyle.
Berke loncan var mı?
Ne loncası lan?
Metin 2 lonca.
Ha var.
Allah ulti yiyecek kafamıza.
Yakında toplar kervanı.
Ha TR diye bir lonca kursana orada da.
Okçu isimleri şöyle yapsaydık. Okçu top, sura top.
Abi şu bir düzen var. Şu düzeni biz de yapacağız arkadaşlar. Bu düzen çok iyi.
Ama biz öyle sağdan soldan bakma üzerine yapmayız ama
İtalya.
Genjutsu Trap'li bir tane düzen var şu an.
şimdi.
Sağdan soldan diyor adam şu an bir kitledi beni. Hah aferin kız Sakura.
Sağdan soldan vuruyor aynen.
Evet. Ya üf.
Ulti de boşa gitti zaten. Neyse. Çakra basıyor en azından ulti. Aha ulti yedim, ulti yedim, ulti yedim.
Bana kahve verir misin?
Yo.
Bir de senden bir şey istemiştim.
Aa ölmemişim. Ultiyle ölmedik. Ben ölmedim en azından. Takım öldü de. <laughs> Naruto Allah belanı versin Naruto. <laughs> Kanser ettin yeter ya. Bir vuruşluk canın kaldı zaten. Şunu bir atabilsem mühürden kurtulup.
Oğlum iki tane Naruto karşı karşıya geldi mi
Ali abi
Ha.
ortam Suriye gibi oluyor ya.
Lan.
o 5'te 4 yapmazsın herhalde.
Evet Emre. Evet Emre.
Dur izleyeceğim.
Naruto yeter atma artık.
Ya yalan söyleme Emre.
Spamlama yetenek.
Aa pardon yanlış yazmışım. Alışkanlık.
Aa pardon.
Hiç yapmadım ki.
<laughs> Emre'nin bahaneler bir tık zayıf bu arada.
Abi geçmişte yaptığı kötü şeyleri silen adam değilim ben en azından.
Abi bu nasıl bir Naruto ya? Bu nasıl bir Naruto?
Benim 5-5'lerim duruyor.
Abi Emre ben bilmem.
Her çıkra göre
Çıkarıp gösteremem, sildin çünkü belki nasıl göstereyim?
Adam bütün takımın içinden geçti ya. Bir tane Naruto.
adam da yayın yapmış orada.
Savunma o zaman.
Keşke zamanında SS al.
Abi adam 9001 loz yazmış Berke'ye bak.
Anculuk ne demiş? Abi şu an Türkiye guildine saldırıyorsun demiş.
Ben mi?
Evet.
Vallahi kimin Naruto'su bu düzen çok iyi olmuş ya.
Serdar'ın Naruto'su.
<laughs> Düzen çok iyiymiş ama tebrik ediyorum. Çok iyi düşünmüşler de. Diyordum Naruto'lar sorun çıkartacak mı acaba? Çıkarttı sonunda. Bir tanesi. Bütün takımın içinden <laughs> geçti ultiyle. Aa, 60 saniye zaman kalmıyor.
Benim Sakura tank gibi olmuş vallahi.
Ya Ali abi yetişirsin ya.
Senin Sakura kaç kaydı ya?
Hı?
Ne?
Sakura kaç kaç?
Yetişirsin Ali abi.
Bakacağız.
Sakura kaç K mı diyorsun Emre?
Hı hı.
230.
Ama tebrik ederim ya. Türkiye ise bu çok güzel kurmuşlar. Bayağı başarılı bir şey bu düzen.
Aha 40 saniye.
Bir 5'te 5 daha al.
Şurada bir Naruto daha çıkarsa zaten o 40 saniye 40 saniye hikaye olacak. Ha çıktı bir Naruto da. Aha ulti attı.
Çok fazla Naruto koyuyorlar ya.
Ulti attı. Bir Naruto daha ulti attı. İki Naruto da ultiyle öldüremedi ama süreden gittim ya ben.
Naruto.
Abi süreden gitme çok tilt edici ya.
Süreden gittim aga.
Bir laf vardır bilir misin?
Benim bir oyunda son bir saniye kala bitirdim.
Ha.
Ya al şuna bari ulti atayım da. <laughs> Onda da doşluyor. Şu Naruto'ları koysak mı koymasak mı diye düşünüyordum.
Hayır, garanti garanti diye milleti sayıp kaybetmesi de.
5'te 5 banko değil <laughs> bana.
Ay ben şu an bir şey buldum. Onu atacağım bir dakika.
At bakalım. Bakayım bu Türkiye'si çok iyi kurmuşlar ya.
Emre yine yalanlar için bir şeyler toplamış Emre.
Hayır bu benimle alakalı bir şey değil ki. Bak şimdi.
Ama güçlü kişiler gelmiş ha Ali.
Nerede şey nerede? Kurt Varlık. Şey çok iyi ya. Naruto'lar çok iyi.
Abi şuna bak.
Evet, Türkiye'ye saldırın. Yok, Türkiye mi?
Olmuş sonunda.
Türkiye'ye. Tebrik ediyorum Türkiye'yi ya. Çok iyi kurmuşlar.
<laughs>
Berke?
Kaldı mı hakikaten?
<laughs> Abi şuna bakar mısın?
Kaldı.
Rezil herif. Bir de böyle ağlamış.
Discord'u gösterebiliyor musun abi?
Discord'u mu?
Abi Discord'u bir göster ya harbiden.
Discord'u birazdan gösterebilirim ama şu an değil.
Bak çirkeflik yapıyorsunuz.
Yok yok, şaka yapıyorum, şaka yapıyorum.
Son maçı da yapayım da.
Hatta şöyle bir şey yapayım da.
Harbiden abi harbiden.
Şakası yok abi, şakası yok.
Abi YouTube'da
Abi Berke'nin
Adamın ki orada durdu.
şu an 6 tane canlı yayın gözüküyor bende.
ölmesini sildim de ayıp olmasın dedim.
Belki
Hangisi
Efendim?
Emre ilk hafta benden oynadığında at.
açık anlamıyorum.
Hiç kazanamamıştı o benim.
bak öyle bir şey yok belki.
Ben oynamadım onu.
Aynen öyle ya.
Aynen o yüzden şuna da çektim Berke.
Çekemiyorlar, çekemiyorlar.
Vallahi.
Abo.
Abi Berke'yi çekemeyen de ne bileyim ya. Vallahi.
Şu herhalde ya şu anki yayın.
Emre bir tık kıskanıyor mu seni Berke?
Evet bu.
Abi ayıp ediyorum Berke kıskanmayacak adamdı ha.
Öyle.
Abi ben şimdi bilmem Emre. Kıvırmaya çalışma.
Ali abi ana karakter başka bir şey oynayabilir miyim?
Abi ben her zaman söylerim Berke'yi hiç sevmem.
Ya ana karakterde sıkıntı yok ama bir yer çekmemiz lazım işte. Naruto full olunca sıkıntı yaratıyor hakikaten. Bir de şey düzeni çok iyi ya. Genç Trap'le beraber Naruto olması.
Kaç ki o? Kaç milyar
Ya
Naruto'ya tek çözüm yine Minato zaten abi ya.
acaba?
Minato ölmüyor da
Senin Naruto da olabilir abi.
Minato'ya çünkü odaya çok dikkat, yani düzgün dikkatli girersen Minato'nun 4 yıldızını attığın an başka bir şey yapamıyor. O yerden kalkmıyor yani.
işte Genjutsu Trap var bir de odada. Sıkıntı o, acayip süre götürdü.
Ya o ayrı. Onda beni Sakura kurtardı işte.
O
Bana da aynısı oldu.
ya son anda işte artık 1,5 dakika uğraştıktan sonra Genjutsu Trap'i kestiler de takım.
Sakura orada kurtardı beni.
O arada ulti yedi takım ama.
Oğlum bombalar yağıyor her yere, bir şey oluyor. Görmüyorum ben hiç önümü ya.
Sen nerede savaşıyorsun ya?
Abi bin diyorum ya bak size, yemin ediyorum bak Çanakkale'yi savunuyoruz şu an, çok inanılmaz.
Şu an saldırıyor.
Baksana oğlum hiç görmüyorum. Şehirlere bombalar yağardı her gece.
<laughs> İstersen biraz daha ses açalım yayına.
Abi
Harbiden.
Erdal abi sana zahmet SS'ini atar mısın?
Benim uzun zamandan beri oynadığım en iyi Unicorn
Abi? Tamam.
Kime diyorsun lan?
oldu bu ya.
Tamam.
Arkadaşlar kapının önünde 50 saniye bekleyeceğim. Sonra da 5'te 4 gelecek.
Of.
Oy.
Emre adam daha geçen hafta başladı.
Oo abi.
Ezik.
Adamın hesabında 5'te 1 yapan sensin oğlum. Bana niye söylüyorsun?
5'te 0 Emre 1
Oğlum ben oynamadım onu.
O şeyde.
bile yapamadı.
Ha pardon.
Ben oynamadım.
Nasıl sen oynamadın oğlum?
<laughs>
Üstünde koskocaman yazıyor. Yazmışım işte Berke oynadı diye hepsini.
Oğlum bak yavruluğu yapma.
Ne abi, bende yalan yok. Herkes şahit burada.
Hepsini oynamadım ama yarısı üçünü sen oynamadın belki.
Yok, belki o kadar yardımcı destekçi çıkıyor sana, ayıp.
Vallahi ya.
Yok abi, yardımcı destekçi çıktı şu an zaten ben 5'te 5 çekiyordum.
Belki bunlara von yok belki.
Aynen öyle.
Allah'tan oynamıyoruz ha.
Türkiye'nin düzene bakın ama şeyden çok güzel olmuş ya. Tebrik ederim.
Belki Fortress Medal atsana bize.
Biz de yapalım ondan. <laughs>
Kerim.
Berke, senin için bir not bırakacağım. Bazı arkadaşlara ithafen yapacağım.
Oy. Kesin bana yiyeceğim.
Evet 5'te 4.
Helal abi.
Mustafa kayıpsız 5000 her zamanki gibi.
Ne sağlık abi.
O her zamanki gibi biraz şey oldu ama neyse.
Abi niye win, kazanç, kazandım falan.
O bana ithafen bir şey galiba ya. En başta sürekli yanlış yazdığı için <laughs> en baş kazanmak, galibiyet, kazanç, bütün anlamlarını yazıyordu.
<laughs>
Dur şu şeyin ekran görüntüsünü alayım.
Bir dakika geliyorum.
Türkiye tarafında bir SS atayım.
Ben yanlış yazıyordum onu. Sonra direkt 5'te 5 atınca dedim hiç gerek yok yani.
Evet, Mahmut Tanıcı yazıyor. Haydi.
Dur.
Emoji hazırladım.
Ya yanlış yazdım arkadaşlar ya.
Evet.
Oy.
Fotoğraf atacaksın ilk önce oğlum.
Biliyorum abi, dur. Aynı anda yazabiliyorsun.
Oy.
Tamam, bu yayında bu kadar arkadaşlar. Ziyaret teşekkürler, zaten 5 defa bölündü yayın ama birazdan şu an YouTube'da 6 tane canlı yayınım gözüküyor. Böyle kafayı yiyor bazen. Şunları bir toparlayayım. Sen bir yayın açacağım. <laughs> Şu an ana sayfada 6 tane farklı canlı yayın gözüküyor ya.
Aynen. Tabii.
Abi bu Fortress Medal vermiyor bana ya. Vallahi Ali abi. Bizim iş yattı.
Bilememem de.
Abi ben de bilemem.